Herkese merhaba arkadaşlar. Manyak bir kümeste sizlerle beraberiz. Bu kümes Türkiye'de bence yok. Sizce var mı?
İlk biz yapıyoruz bak.
İlk biz yapacağız arkadaşlar. Yurt dışında.
Tarihe yazın bunu.
Aynen, tarihe bir alkış alalım ilk önce. Like'ları alalım, abonelikleri alalım. Şimdi arkadaşlar efsane bir kümes yapıyoruz. Biz şimdi çadırlara çok baktık. Biliyorsunuz çadır alacaktım. Maliyeti çok fazla. Ne kadar? 8500 lira.
Evet, 10 bin liraya var.
Aynen, adamlar bir indirim yapıyor lan. İndirimin 8500 lirası mı olur lan? Değil mi?
500 lira indirim yapıyorlar.
<laughs> Yani aynen. Neyse. Şimdi biz arkadaşlar çok araştırdım. Yani bayağı bir uğraştım, bayağı bir araştırdım. Hem sizler için de efsane fikirler. Yani bu videoya bir 5000, 10.000 like gelmesi lazım. Yani gerçekten çok fazla uğraştım.
Mükemmel. Siz de yapabilirsiniz.
Emek vereceğiz şimdi. Çok basit, bak çok basit.
Hem pratik hem ucuz. Değil mi?
Biraz maliyetli, gerçekten de biraz maliyetli. Harcadığımız parayı da zaten ben kenara bir yere yazacağım. Aslında basit bir kümes. Şimdi biz başlayalım arkadaşlar videoya. Burada kamera arkası da var. Rami kardeşim var. Nurican Aliyan var. Siz onları görmeyeceksiniz. Onur var. Gökdeniz var. Kerem var. Ve Yusuf Yıldız. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi güzel bir, biz ilk önce beşonlarımızı kestik.
Hadi başlayalım.
Hepsini zaten ayrıntılı bir şekilde anlatacağım sizlere. Biz Bismillah diyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Emek var. Öpüyorum sizi. Başlıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, kümesimize devam ediyoruz. Like atmayı unutmayın. Bu kümesi hiçbir yerde bulamazsınız. Türkiye'de ilk ve tek yapımı Ahmet Tavukları kanalında bulunuyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an tabi baş baş bağırıyor. Edilerken
Evet arkadaşlar, kümesimiz tabi bitmedi. Şu an eksik olan bir arka tarafı var, bir ön tarafı var. Buralarda ikinci partta Türkiye'de ilk yapılan herhalde, değil mi?
Aynen.
İlk yaptık yani bunu. Türkiye'de ilk olarak biz yaptık. Yurt dışında yapılıyordu bu kümeslerden. Ben de biraz araştırdım. Nasıl bir güzel bir kümes yapabiliriz? Ne kadar hani ucuz maliyetli, efsane güzel. Hani görüntüsü olaraktan hem kullanışlı olaraktan çok güzel bir kümes buldum. Ben de kendim yapmaya çalıştım arkadaşlar. İkinci partı da gelecek bunun. Daha kapısı kaldı. Arka tarafı var, önleri var. Daha kapıda da güzel bir sistem var. Ondan sonra şimdi anlatayım, kümesi göstereceğim. Şunu arkadaşlar böyle kaldırıp buraya tekerlek takabiliyoruz. Kümesi yani. Ne yaptık? Burada beğenmedik mi? 2 ay burada besledik tavuğu. Zıp başka bir yere alıyoruz. Ondan sonra kümesimizin yerini değiştiriyoruz. İlk önce dışarıdan gelelim. Şimdi uzaktan şöyle baktığımızda arkadaşlar gerçekten de bak bir yan tarafa bak.
<laughs>
Ucuz maliyetli, <laughs> hiç şey olmamış. Bir de şuraya bak. Bunun arkadaşlar
Ya da abi beynim yokken beynim var.
<laughs> yok yok. Before after, neyse o kadar da değil de. Şimdi arkadaşlar buranın maliyeti, sen kümesi böyle kardeşlere göster. Buranın maliyeti 2 tane çesan 250 lira arkadaşlar. 2 tane çesan 250 lira. 10 tane 5-10 150 lira arkadaşlar. Aldık. Ondan sonra brandamız 5'e 3. Bak tam zaten 2 tane çesanı şöyle birbirine şöyle şuradan birer tane kare geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ne oluyor? Zaten şuradan da biraz kesmeniz lazım. Şu alttaki 5'i 10'lar 3 metre, böyle 3 metre, böylemesine de genişliği 2,20, uzunluğu 3 metre. Arka tarafta da aynı sistem yaptık. Yani istersen arkadan da kapıyı açabilirsin yazın. Yani mesela ben şimdi bunu böyle koydum hani şu olsun diye. Tabii arka tarafı komple aslında tele oluyor. Ama biz arka tarafı komple kapatacağız. Tabii buraya daha bitmedi. Branda falan çekeceğiz. Güzel bir şekilde yapacağız. Bu kümesin toplam maliyeti 600
700 lira.
yani 700'e yakın. Daha da bitmedi.
İçeride uzaylı gibi gözüküyor abi yalnız.
Daha da bitmedi. Aynen doğrudur. 600 lira zaten şöyle şu kadar oldu. Yani burada arkadaşlar ne kullandık? 5-10 kullandık, civata kullandık, şu L'lerden kullandık. Çünkü başka türlü atamıyoruz biliyorsunuz. Bu L'lerden kullandık. Ondan sonra geliyoruz abi. Kamyon brandası aldık 3'e 5. Sonra kamyon brandası şu halatlardan var. Bu ne halatıydı?
Emniyet halatı aslında ama çünkü bunu böyle yapmamız lazımdı.
Kamyon ha, olabilir. Emniyet kemeri şey yani.
Bunu yaptık çünkü rüzgar falan. Gerçi bütün hep altlardan bunları şey yaptık. Paramız yetmedi, bir tane daha alamadık. <laughs> Olsun, bir tane daha alırız, unutturma. Şuradan bir tane de şuraya atmamız lazım. Çünkü hani rüzgar bunu atmasın. Zaten atamaz da, imkansız. Neden dersiniz arkadaşlar? Şöyle şuradan geliyoruz arkadaşlar. Kelepçeledik. Bunların hepsini böyle kelepçeledik.
Çesana.
Çesana kelepçeledik. Aynı şekilde çesanı da birbirine kelepçeledik. Çesanı alttan şöyle bir tane 5-10'umuz kaldı. 12 tane 5-10 almıştık pardon. Şuradan da arkadaşlar çesanı tahtaya çivilerini yamultup yamultup düzelttik. Böyle bu şekilde güzel bir efsane kümes oluyor. Aslında içine biliyorsunuz bu çimler var. Hazır halı saha çimleri var ya.
Aynen.
Onlardan da getirip aslında böyle var ya, bunun içinde çim yapabiliriz. Ama bu sefer maliyeti biraz daha fazla oluyor. Yani sadece şu kümes şu an, yani şu hali 620-630 lira falan tuttu. Daha bunun işte kapısının kerestesi lazım. İşte telleri lazım. Onlar da yine bir nereden baksanız bir 150-200 lira tuttu mu?
200 liraya bulur.
Toplamda abi de halı çim var.
Ya param varsa al yapın yani diyorsunuz.
Aynen çim var. Aynen, paran varsa çim yaparsın. Yoksa da altına beton at ya da ne bileyim. Aynen beton da atabilirsin. Burada keçi de besleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani şimdi o çadıra 8500 lira, 10.000 lira diyen arkadaşlara buradan selam olsun. Abi yani aynen 1000 liraya, aynen 1000 lira tutmadı.
1000 liraya olmadan çadır yaptık baksana.
Şöyle güzel bir çadır oldu. 30 tane tavuk da alır burası. Heh, ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani alır yani 30-40 tane. Ne bileyim alır yani istersen.
Hatta
Şimdi bu de bunun biraz maliyeti fazla oluyordu. Biz bunu dışarıdan da şöyle süngerler var. Hani böyle alüminyum folyolu sünger var. Çünkü süngeri tavuk yer. Alüminyum folyolu sünger yani sıcak olsun diye içerisi. Yalıtım malzemesi onu da koyacaktık ama biraz pahalıya geldi. Burası toplamda şöyle 10 metrekare oluyor. Yani Çesan'ın etrafı 10 metrekare olduğu için 220 lira falan o tutuyordu. Onu alamadık. O kadar gücümüz yok. Yalan yok şimdi. Şöyle güzel bir kümes yaptık arkadaşlar. İkinci partında da ne yapacağız? Güzel bir kapı yapacağız.
full bitmiş hali.
Aynen full bitmiş halini. Bu videoya 5000. Hadi ne bileyim ya, biraz like atın arkadaşlar. Gerçekten emek veriyoruz. Biz ustaya para vermiyoruz.
Evet.
Hadi ona altını çizdim.
Her izleyen like atsa kaç bin like olur belli olmaz değil mi?
Aynen. Aynen biz ustaya para vermedik. Burada kendi alın terimizle, kendi kazandığımız paralarla sizlere daha güzel kümesler. Ya mesela şimdi çoğu kardeşimiz diyor ki abi senden gördük. Abi benden gördüysen ne mutlu. Yani ki benden gör, ustaya para verme. Ya şimdi öyle dediğince ulan şimdi adam diyecek ki ya biz zaten kendimiz usta olduğumuzdan dolayı küçük yaşta <laughs> inşaata başladığımız, neyse sıkıntı yok.
Biz zaten ustayız abi, gerek yok ustaya.
Arkadaşlar böyle bir şey kendinize toplam bak daha bitmemiş hali, bitmiş hali ikinci partta gelecek. Bu videoya güzel bir like istiyorum sizden. Bitmiş halinde Birkaç gün sonra paylaşacağım inşallah. Böyle bir kümesi 800-900 liraya yapabiliyorsun. Eğer ısıtma sistemi yapmak istiyorsan dediğim gibi 220 lira daha verip de 10 metrekare sünger tarzında bir şey. Yani borulara sarılıyor ya arkadaşlar, anladınız siz. Ondan da bir kat daha sarıp içerisini daha da güzel, daha da sıcak bir ortam yapabilirsiniz kendinize. Öyle de 1000 liraya falan denk geliyor. Ha şimdi nasıl oldu? Hem kendin yaptın, hem bir şey öğrendin. Hem şimdi mesela otomatik suluk yapabiliyorsun buna. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şöyle geldik, bir tane şuraya tahta koyduk mu? Bak şimdi tahtayı buraya koyuyoruz, değil mi? Şöyle tahtayı koyduk. Buraya da tahtayı çiviledik L'lerle. Buraya bidonu oturtturduk. Ya da geldik şuraya, şuraya yaptık. Bidonu oturtturduk buraya. Alttan hortumu veriyoruz arkadaşlar. Otomatik sulukları da buraya bağlıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz abi? Güzel bir yemlik. Direkt yemliği astım buraya. Yemliği astım buraya arkadaşlar. İki tane yemlik de ortaya. Sonra geldik buraya. Tünekleri de böyle yaptık ya da istersen tünekleri böyle yaparsın. Kasaları da böyle yaparsın. Değil mi usta? Sevdiğin, gönül verdiğin cinsi brahma olur, ispenç olur, Habeş olur, Sultan olur, Ayam Ceman olur. Yani sayamadığım bütün çeşitler, bütün hayvan cinsleri istediğinizi böyle güzel, sağlam, güzel bir kümes yaparaktan içeride besleyebilirsiniz. Altına da şimdi halı çim, halı çim mi diyorlar ona ya?
Evet.
Öyle bir şey diyorlar.
Halı saçma işte.
Onu da serdiniz mi var ya, yani o tavuğun hem görüntüsü daha güzel olur. Yani içiniz daha da hoş olur yani. Mesela ben şimdi şöyle bakıyorum. Şurada pis ya. Tavuk böyle gezince tavuk kendi gözükmüyor. Ne oluyor? Çimenin üstünde gözükürken daha da güzel oluyor. Yani siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. İkinci partı bekleyin arkadaşlar. Yorulduk. Bir like hak ettiğimizi düşünüyoruz. Ustaya da para vermedik. Kendimiz yaptık. Biz zaten her şey emek olduğundan dolayı sizden biraz fazla like bekliyorum arkadaşlar. İkinci partta kapımızı yapacağız. Kapımızda bir sistem var. Onu söylemiyoruz. İnşallah umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben işe gidiyorum. <laughs> Videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.